Hakkım olan yirmi milyon rupi mehiri almazsam ne yazık ki seninle evlenmeyi reddedeceğim. Çok üzgünüm.
Bence bu düğün için çok fazla para harcıyorsun.
Kiran'a ne kadar mehir vereceğiz?
Ah, tamam. yüz elli iki yüz bin rupi veririz.
Yeterli olur.
Bakar mısın? Nasılsın?
Ben iyiyim.
Çok güzel görünüyorsun. Neyse, ben Süheyb, Zarbab'ın kardeşi.
Biliyorum.
Dün Kiran'ın tavrı çok garipti.
Doğru söylüyorsun.
Size bir şey söyleyeceğim. Kiran'ın annesi...
Yine ne talep etti?
İsteği yerine getirmezsek evliliğe onayları yok.
Neymiş o?
Mehir için yirmi milyon rupi istedi.
Nefes yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.